Maç başlıyor. Uraz ve Berat hazırlık maçı. PES Kapışma Ligi grubunda. Berat, maç hakkında düşüncelerin ne?
Hiçbir şey, sen yeneceksin.
Kupada Mustafa ile eşleştin. Onunla ilgili ne düşünüyorsun? İşte bu benim kadrom, Uraz'ın kadrosu.
Güzel oldu. Aga kadroya göster bak benim kadroyu.
Benim kadrom gördüğünüz gibi hayvan gibi. Bu da Berat'ın kadrosu. Yani benim kadromu daha şimdi kurdum. Maça başlıyoruz.
Aga be aga. Mbappe, Neymar başka bir takımda, Messi başka bir takımda. Aynı takımdalar ama. Şeyde değil mi?
Ee, bu arada kura çekimi sonucunda Eymen Mustafa'yı 2-1 yendi, ne düşünüyorsun?
Aga be. Güzel oldu. Musti'yi bir daha yeneceğim. O.
Berat'la Mustafa da kupada eşleşti.
İnşallah ben yenerim.
Göreceğiz. Benim tahminim Berat'tan yana. Bence 3-2 Berat alır. Yok, bence 2-2 biter, penaltılarda Berat alır. Bu arada Berat, penaltılara giderse Mustafa penaltılardaydır, haberin olsun.
Ha?
Şimdi Van Dijk, Oliveira'ya. Mertens, Uraz'ın hata. Oliveira tekrar.
Mustafa'da kimler var?
Bilmiyorum tam. Çağlar araya girdi. İçeriye oynadı. Şimdi Mertens alamadı. Neymar. Mbappe. Şimdi hata gerçekleşiyor Berat'ın ama Van Dijk araya girdi. Maignan. Talbi. 90'lık defans Talbi. Oyun dondu. Torreira. Direkt kaleye ve harika bir gol.
İntikam, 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 intikam. Soğuk yenilen bir yemekti.
Ama benimki daha uzaktan aga.
Seninki yakından ama sıfır açıydı seninki. Benimki de biraz daha uzaktan.
Seninki daha kolay.
İntikam, intikam.
Berat öne geçiyor. Varan. Şimdi kaybetti Mertens. Mertens'ten Megalus araya girdi. Navas. Neymar Junior indirdi Mbappe'ye. Mbappe tekrar Neymar'a. Neymar tekrar Mbappe'ye, iyi paslar. Neymar oynadı şimdi Çağlar'a. Çağlar'ın burada ne işi var Allah bilir. Çağlar açtı. Kafa, ikinci gol. Mbappe.
Mbappe.
Mbappe, Berat çok bir şekilde farkı ikiye çıkardı.
Mbappe. <laughs> Açtı ortayı. Embo vurdu kafayı.
Oliveira. Messi.
Messi, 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 Messi. Messi. Neymar. Hocam faul var.
Hocam avantaja bıraktı.
Bir zahmet.
Sonra ardından faulü verdi.
Neymar. O Neymar. Messi Neymar'a yapmış vay be. Messi bunu da yapar mıydın bize be?
21. dakikada Berat'ın 2-0'lık üstünlüğü var. Paredes. Navas. Oyun dondu. Şimdi Oliveira. Neymar. Oliveira'ya baskıya gitti, alamadı. Talbi uzaklaştırdı.
Aa.
Varan'da top. Varan. Ramos. Mbappe'ye Van Dijk geçiş yok dedi.
Oha hocam oha.
Torreira. Robio. Şimdi ve Uraz'ın hata. Mertens. Messi. Oliveira'nın önüne. Oliveira. Oliveira. Oliveira dışarıya. Uraz gole çok yaklaştı.
Şimdi Embo'ya. Embo indirir onu. Embo. Embo. İndirirsin aslanım benim be. Embo seni indireceğim. Topu
Rabiot Mertens'e. Şimdi Neymar.
ver, ver kaç, ver kaç. Hocam. Hoppa.
Neymar.
Orada Neymar alır. Neymar. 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 Kaleci. İki çalım attı Neymar.
Maignan'dan iyi kurtarış. Oliveira. Çağlar.
Oo! Hocam.
Hocam faul.
Neymar. Neymar. Aga geçiş gördün mü?
Ya Berat sen de abartma aga, hiçbir şey yapmadın ya. İlk yarı Berat'ın 2-0'lık üstünlüğüyle tamamlandı. Bakalım ikinci yarı neler olacak.
Geç geç geç.
Comeback başlasın.
Şimdi 3-2 dönecek maç.
Van Aanholt. Torreira. La oraya atmıyorum ya. Dondu yine oyun. Çok donuyor ya. Talbi. Ya pas atalı yarım saat geçti. Kerem. Mertens'e ama Magalhães. Pavard. Messi. Mertens. Robio. Kerem. Robio. Torreira. Pavard. Oliveira. Mertens. Kerem. Kerem. Robio. Gol. Gol. 60. dakikada Uraz farkı 1'e indiriyor Robio. Harika paslar. Kerem vurdu, savunmaya çarptı. Boş kaleye göndermek. Robio için çok kolay. Berat internetin. Santra'yı yapacak Berat. Oyunu soğutuyor. Tamam, çok soğuttum Berat ya. Kerem. Şimdi Torreira. Robio. Kerem. Mertens'le Kerem arasında iyi bir verkaç. Şimdi Kerem savunmanın arkasına sarktı. İçeriye de çıkardı pasını. Magalhães. Kerem aldı. Kerem verdi Mertens'e. Mertens kaleci. Kaleci. Son anda. Karşı karşıya çıkardı. Van Aanholt. Uraz'ın atakları devam ediyor. Şimdi Oliveira. Mertens. Mertens. Araya girdi. Kuti bir şeyler bir şeyler. Oliveira. Mertens'e offside.
Oliveira. Mertens'e. Mertens'ten Robio'ya. Robio'dan Kerem'e. Kerem ama Ramos araya girdi. Şimdi tekrar.
Gel gel.
Van Aanholt. Kerem. Robio. Messi. Mertens'e. Mertens yine kaleci. Robio vuramadı. Kerem. Kerem vurdu yine kaleci. Mertens. Mertens savunma. Uzaklaşmıyor top. Şimdi uzaklaştırıldı. Torreira aldı. Kerem. Robio. Paredes. Mertens'e. Mertens yine kaleci Navas. Oliveira. Ataklar devam ediyor. Messi. Messi. Mertens'ten önce Ramos. Şimdi Navas uzaklaştırdı. Taç.
Evet kardeşim, bana.
İnanılmaz bir karambol.
Hadi nasıl defanslık yaptım?
Sen defans yapmadın ki oğlum. Ve Berat 2-1 kazanıyor.
Kardeşim. Burada baba film.